McQueen'in dediği gibi sola doğru gitmek için sağa doğru dönmelisiniz.
Ne diyorsun lan sen?
Nasıl bir şey ya? Harita yok, bir şey yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stranded Deep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son sizlerle birlikte tam olarak burada kalmıştık. Şimdi ben sizler yokken birkaç bir şey yaptım video dışında. Ben birazcık video dışında birazcık stok yaptım. Neden yaptım bu stoğu? Çünkü geçen bölüm hatırlarsanız adaya gitmek istemiştik ama adaya gittiğimiz zaman sıkıntılar yaşamıştık. Bazı V S'ler atmamız gerekiyordu. Bu V S'lerin dışında bir de şöyle bir durumumuz var. E, Malzeme stoğumuz yeterli olmadığı için, üstümüzde boş yer yeterli olmadığı için fazla bir şey alamamıştık. Ben de bu yüzden video dışında birazcık stok çektim. Şimdi onları size göstereyim. Burada genel geçen bölüm aldığımız ağaçlarını zaten biliyorsunuz. Onun dışında birazcık daha gidip ağaç kestim ve çubuk getirdim. Palmiye şeylerimiz var. Taşlarımız zaten vardı. Palmiye yapraklarımız var. Onun dışında burada adadaki sandıklarımı boşalttım. E, gemiye sandık koymak için sandıklarımı boşalttım. Burada iki tane lif yığınımız var ve iki tane de ip olan bir yığınımız var. Şimdi ben oyunu gündüz yapmak istiyorum müsaadenizle. Su ihtiyacım var mı? Var. Hemen içeyim. Sabahleyin bunu doldururuz. Ee, şunu ver. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu bir refuelleyelim. Şurada bir tane yengecimiz vardı. Onu bir heh, deşelim. Giant crab'ımızı. Bir daha. Şimdi yengecimizin etini bir ocağa atalım. Bu burada pişsin. Sonra gidelim yatalım, uyuyalım. Ondan sonra sabah size bugün neler yapacağımızı anlatırız. Hemen hızlıca gidelim. Allah. Allah. Heh. Yatağımı aşağı kata aldım. Yukarıya çıkması çok zor oluyor. Uğraştırıyor. Üşendim. Üşendim. İşin aslını söyleyeyim, üşendim. O yüzden buraya aldım. Bir de save atalım. Ne olur ne olmaz diye. Palmiye yaprağı da koyalım. Bugün ne yapacağız? Bugün e, ayrıca bir de şu demir plakaları, konteynerleri, şu karşıda görmüş olduğunuz konteynerlerden söktüm. Bunlarla bugün kendimize bir depo inşa edeceğiz. Malzemelerimizi koymak adına. Çünkü bu şu görüntü benim hiç hoşuma gitmiyor. Burayı bir düzenlemek istiyorum ben. Her yerde sandıklar var. Dağınık bir ortam. Hoş değil. Ben düzenli bir yerimiz olsun istiyorum. O yüzden bugün buraya bir depo inşa edeceğiz. Bir platform yapacağız. Platformun duvarlarını bununla yapacağız. Elimizdeki malzemeyi değerlendirelim dedim.
Sonrasında da bakacağız. Şimdi burada bir yılbaşı ağacımız vardı, hatırlarsanız yılbaşı bölümünden çam ağacı. Ee, platformu nereye yapabiliriz? Burada yukka var. Burası olmaz. Benim aklıma şurası geldi. Şu iki ağacın olduğu yer. Şurası. Düzlük olan yer. İki ağacın arası veya burada palmiye ağacı varmış da hiç fark etmemişim.
Selamünaleyküm.
Oha. Vallahi bak. Bunu keserim dur. Allah Allah, ben bunu nasıl fark etmemişim ya? Gerçi bayağı saklı, yani zor görünüyor da. Aha. Bug'a girdi. Evet.
Hay ananın amına koyayım ya.
Bu şekilde keselim bakalım ne olacak. Aha, çıkardım. Hadi hadi. Allah'ım yarabbim. Niye hep böyle acayip bug'lar beni buluyor arkadaş ya. Aha da çıkardım. Vallahi çıkardım. Şu ağacın haline bak. Aha, çıktı. Güzel. Sen de burada dur şimdilik. Hmm, bir düşünelim. Buraya bu platform olur mu? Şimdi burası burası diyeceğim ama burası çok tepe. Yani şurada şöyle bir yuvarlak var. Bu yuvarlak hoş değil. O yüzden canım istemedi ama düşüneceğim, düşüneceğim. Ekibim merhaba diyelim. Ne yapıyorsunuz gençler? Kamil, Sabri, Amanak. Ekip şahane. Ekip kat. Aha bir tane de martı gelmiş. Oyunumuzu bana prensimizi en hatırlatıyor niyeyse. Böyle bir hava veriyor. <laughs> Aklını delireceğim. Çok yüksek olmasın ki yanına ayak uydurabilsin. Tamam, buraya koy bunu ya. Bunu koy buraya. Güzel. Bir tane yanına, iki tane de önüne. Harika. Gemilerde tanim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarıya vereceğim. Recep'im depolar yapacağım. Yapmazsan karakola gideceğim. Hayır. Düz çizgi istiyorum, düz çizgi. Yok. Adamı dinlemenden çıkartma lan. Buraya böyle koyuyorsun, öbürüne niye dik çizgi koyuyorsun? Allah'ım yarabbim, deli vereceğim gari ya. Hmm, bakayım. Yeterli mi diye düşünüyorum.
Yani şimdi duvarlarımızı yapmaya başlayabiliriz. Duvarları zaten yapmak kolay. Malzeme hazır. Yeterse inşallah tabi. Bakacağız. Container wall. Pencereli container wall var mı? Yok. Direkt container wall var. Tamam. Olsun, sıkıntı değil. Arkadan başlayalım. Hmm. Aa, direkt koydu. Vay. Çok iyiymiş lan bu. Masrafsız. Tek sıkıntısı ben bunu çantaya koyamıyorum. Böyle her seferinde gideceğiz, geleceğiz, gideceğiz, geleceğiz. O biraz sıkıntı. Yürüyemiyorum. Allah'ım yürüyemiyorum. Kör oldum. Göremiyorum. Yeşilçam'a döndü iyice. Yürüyemiyorum ya. Kötürüm oldum. İlerleyen bölümlerde yine maceralara atılacağız. Artık e, dalış işine geçmek istiyorum. Ada geziyoruz ama hiç su altı ile ilgilenmiyoruz. Bu oyunda su altı da çok önemli. Enkazları araştırmak adına olsun. Oyundaki en büyük düşmanlarımız olan köpek balıkları olsun. Bunlara V S atmamız lazım. Onun için de silah lazım. Zıpkın yapmamız lazım. Yakında da başlayacağım. Köpek balıklarına V S atacağız. Tabii de bu domuzlarla. Aha bir dakika. Container door. Hmm. Sök bakayım şunu. Harika. Çok iyi. Tam istediğim şey şu an. Sadece çatıyı yapamıyoruz. Vay be. <laughs> Oo, gıcır diyor bir de. Müthiş. Hemen buraya bir merdiven yapalım. Merdiven işi aradan çıksın. Of be. Güzel. Harika. Ah, buranın deşelerini, duvarlarını koymamışız. Hemen koyalım. Bunu unutmuşuz. Arkadaşlar sizin şu ışığınızı alacağım.
otuz bir Aralık'tan kalma yılbaşı ağacımız. Acaba buraya koyup şu kayayı bıraksak mı? Kaya da güzel gözüküyor biliyor musun? Aynen. Böyle kalsın o zaman. Yapacak bir şey yok. Duvarımız kayadan olsun. <laughs> Yapabileceğim bir şey yok çünkü. Tekte nasıl kırıldı lan bu? Çatımızı da yapalım. Depomuz bitsin. Hmm. Vallahi prensin müziklerini andırıyor bana müzik ya. <laughs> Köpek. Çatısı böyle oldu ama yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım. Kapı güzel oldu kapı. Kapı çok hoşuma gitti. Harbiden depo yani. Diğer adaya bir ağaç operasyonu yapabiliriz bugün. İnşaat bir bitsin de. Adadaki düşmanlar inşallah respawn olmamıştır. O sıkıntı. Onun dışında bir sıkıntı yok. Yani sıkıntı benim için değil, onlar için sıkıntı. Yani canlarından olacaklar çünkü. Sıkıntı ben yaparım intikam listesi. Yaramazlar listesi. Deadpool misali.
Siktir lan.
Depom bitiverdi gari. Güzel oldu, güzel. Hoş oldu. Şimdi bende ne kadar plank var? O önemli. Plank ne kadar var ona bakacağız. Şimdi ilkini şöyle nasıl koyalım? Nasıl olursa nasıl olur. Niye? Şöyle yan yapasım var da. Niye kırmızı işaretliyor ki? Heh. Güzel. Biraz önde kaldı sanki ama ya. Neyse. Olur o kadar. Diğerlerini daha geriye koyarız. Kaç tane kaldı? iki. Tekine kaç tane istiyor ki? üç. Ah.
Anasının gözü be. Anasının gözü baba.
O ne öyle ya? Hı. Böyle. Çok güzel. Helikopter parts. Tamam.
Şimdilik bu kadar oluyor. Bir dahakine daha iyi şeyler yaparız. Şunları şuraya koyalım. Plank için bizim neye ihtiyacımız var? Plank. Heh. Plank Station. Plank Station için neye ihtiyacımız var peki? Bir balta, bir çekiç, dört çubuk, bir ağaç, bir ip maşallah. Maşallah yani. Hmm. Yapılır aslında. Neyse onu da bir dahaki bölüm yaparız. Gidelim oyunu kaydedelim. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.